Evet. Bu işte bu.
Varlığımın son damlası. O da sen gidince akmaya başladı gözlerimde. Gözlerim seni hep var etti yüreğimde. Senin gözlerini düşünüyorum. Beni hiç var etti mi yüreğinde? Bilmem. Belki de hiç olmadım. Hiç olmadım ben, değil mi? Ne bileyim, sen yanımdayken bile senin hasretini, senin özlemini duyuyordum. Seninle varlığım aklım almıyor. Sen hiç var oldun mu? Sen hiç var oldun mu Allah aşkına benden başka gözlerde, başka gönüllerde? Yani sen hiç kayboldun mu şu bomboş olan küçücük dünyada? Bilmem. Ama ben kendimi hiç bulamadım. Kendimi yaşamadım. Yaşadıklarımı da zaten anlamadım. Zamansız kör sevdalara, zamansız zalim sevgilere bağlandım. Belki sevdalar, belki aşklar değil. Belki yanlış olan benim doğmam, benim yaşantım, benim varlığım. Bir son vermek istiyorum kara gözlüm. Akan, akan gözyaşlarıma bir son, bir son vermek istiyorum. Varlığımın en büyük acısı, o da sen. O da sen gidince hissetmeye başladım kalbimin ta derinliklerinde. Şimdi bakamıyorum kalbimin ta derinliklerine. Kapkaranlık, yare bere acılar içinde. Acıların en büyüğü sensin yüreğimde. Ne senden sonra ne de senden önce sevmedim, sevemedim hiç kimseyi. Kimselerse kayboldu benimle beraber o küçücük dünyamda. O küçücük dünyamda şimdi çok, çok ama çok yorgunum. Yorgunluğumun acısını hissediyorum parmaklarımın ta uçlarında. Bir soğukluk duyuyorum tenimin sıcaklığında. Yavaş yavaş, yavaş yavaş dalıyorum sabahsız bir gecenin karanlığına. Karanlık geceler benim gözlerimde. Güneşli yarınlar senin teninde. İstediğim çok değildi be hayırsız. Ben aşkını, ben sevdanı, ben kalbini, ben, ben seni senden istedim. Ama aşk senin, gönül senin, sevda senin, yürek senin. Belki, belki bir gün sen de benim gibi kara sevda çekersin. İşte gözyaşlarını dinmeyeceğini sen de bilirsin ya kara gözlüm. İşte o zaman, işte o zaman yolcunun aşkını sen de anlarsın ya. Anlarsın.
Hemen Etkin'i alalım biz. Etkin'den dinleyelim. Heves mi sandın abi? Heves mi sandın gelsin.